Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü sunucu Ece Üner'in annesiyle ilgili hikayesi herkesi üzüntüye boğdu. Show T V'de uzun yıllar boyunca ana haber sunuculuğu yapan ve açıklamalarıyla gündeme pek çok kez gelen Ece Üner, şimdilerde gündüz kuşağı sunuculuğu yapıyor. Hayatındaki en büyük eksikliğin annesi olduğunu dile getiren güzel sunucunun hikayesi sevenlerini üzdü. Şimdilerde Kanal D ekranlarında yayınlanan Ece Üner ile Susma programıyla adından söz ettiren Ece Üner'in annesiyle ilgili söyledikleri şaşırttı. bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul'da doğan Ece Üner, televizyoncu bir babanın kızı olarak dünyaya gözlerini açtı. C N N Türk'ün eski genel müdürlerinden Dinç Üner'in kızı olan ünlü sunucu, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Koç Üniversitesi'nde sosyoloji eğitimi aldı. Kariyerini iki bin üç yılında gerçekleşen Irak Savaşı nedeniyle N T V'de çeviri haberler yaparak başlayan Ece Üner, iki bin altı yılında Star T V'ye muhabir olarak geçiş yaptı. Ardından C N N Türk, Habertürk ve Show T V gibi birçok büyük kanalda görev alan Üner, iki bin on üç yılında meslektaşı Deniz Bayramoğlu ile evlendi. Çiftin bu evlilikten Güneş adını verdikleri bir kız çocukları dünyaya geldi. Ece Üner daha önce verdiği bir röportajda yaşamındaki en büyük eksikliğin annesi olduğunu belirtmişti. Bankacı bir annenin kızı olan Üner, anne ilgisinden mahrum kaldığını belirterek şu ifadeleri kullanmıştı. Çalışan bir annem vardı. Beni babaannem büyüttü. Annemle o kadar çok tamamlanmamış cümlemiz var ki bu durum ilişkimizde hala travma yaratıyor. Ben bunu yaşayama-, yaşayamayacağım dedim kendime. Ben hamileyken, henüz cinsiyet belirsizken arkadaşlarım bana kesin erkek çocuğun olacak senin diyordu. En yakın arkadaşım ise senin kızın olacak. Çünkü sen o sınavı geçemedin, anne kız ilişkisini geçemedin, bütünlemeye kaldın. Şimdi sen tekrar anne kız ilişkisinden sınava tabi tutulacaksın demişti. Kızım dünyaya geldiğinde annemle yaşadığım bütün eksikliklerin acısını çıkarırcasına iş dışında kızım Güneşsiz bir dakikam bile yok. Hayatındaki başarılarının bile anne eksikliğiyle ilgisi olabileceğini söyleyen Üner, herkes beni babacı zanneder ama ben belki de anneme gör beni demek istedim sözleriyle burukluğunu dile getirmişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça